Mart 1937'nin sessizliği Cezayir çölüne örtülmüştü. Cassandra uçağımızın çölde zorunlu iniş yaptığı anın ardından gözlerimi açtım. Çölün sıcağında kaybolan anılarımın kumların arasında savrulduğunu hissettim. Zihnimin derinliklerindeki perdeler birer birer düşüyor gibiydi. Önceden kocam Salim ile paylaştığımız hayatımız gözlerimin önünden geçiyordu. İkimiz de mühendislik tutkusuna sarılmış, çölün kızgın rüzgarları altında bilimle dans etmiştik. Her gün birlikte geçirdiğimiz saatler birbirimize olan sevgimizi ve geleceğe dair kurduğumuz hayalleri pekiştiriyordu. Ancak bu keşif gezisiyle birlikte bir çırpıda tüm bu anılarımı kaybetmiş gibiydim. Zorunlu inişin ardından kum taneleri arasında kaybolan geçmişim beni içsel bir boşluğa sürüklemişti. Her anı, her gülümseme, hüzün ve umut kumların arasında dağılmıştı. Çöldeki sessizlik kaybolan anılarımın acı gerçeğini yankılayarak içimi sarhoş ediyordu. Salim ile yaşadığım o güzel günlerin izleri adeta rüzgarla silinip gitmişti. Hafızamın derinliklerindeki bu kayıp yüreğimde derin bir boşluk bırakmıştı. Çölde kaybolan sadece uçağımız değil, aynı zamanda benim geçmişimdi. Yola koyuldum. Kocamın notları ve Tin Hinan'ın gizemli varlığı beni mağaranın karanlık koridorlarında adeta bir labirente sokuyordu. Her adımımda geçmişimden gelen yankılarla karşılaşıyordum. Salim ile paylaştığım o anılar gözlerimin önünde canlanarak beni duygusal bir yolculuğa çıkarıyordu. Ancak bu anılar huzurlu günleri hatırlatmanın ötesine geçiyordu. Kocamın bıraktığı izler bu çöldeki keşif gezisinin ötesinde yatan sırların varlığını işaret ediyordu. Tin Hinan'ın adı bu gizemli varlıkla ilgili çözülmeyi bekleyen birçok soruyu beraberinde getirdi. Yarıklardan geçen gezginin muskasının etkisi altında çölün derinliklerine doğru ilerlemeye karar verdim. Her adımda çevremi araştırmaya ve kocamın bıraktığı ipuçlarını takip etmeye başladım. Mağaranın karanlık köşelerinde eski belgeler ve resimlerle dolu galeriler buldum. Tin Hinan'ın izlerini sürdükçe geçmişimle ilgili daha fazla gerçeği keşfetmeye başlıyordum.
Bu araştırma beni çöldeki gizemli olayların ötesine taşıyarak keşif gezisinin gerçek amacını sorgulamama neden oldu. Etrafta dolaşan tuhaf varlıklar ve çöldeki diğer gizemli oluşumlar çözülmesi gereken daha büyük bir bulmacanın parçalarını oluşturuyordu. Her an adeta bir tarihçi gibi geçmişi araştırmaya ve bu sırların izini sürmeye devam ettim. Çöldeki bu keşif sadece kendi geçmişim değil, aynı zamanda bu esrarengiz coğrafyanın derinliklerinde yatan sırların da ortaya çıkmasına vesile olacaktı. Hamile olduğumu hatırladığımda kalbim sanki bir ağırlık altında eziliyormuş gibi hissettim. Zaten içsel bir çıkmazın ortasında dolaşıyordum. Ancak bu kez duygusal fırtına içinde kaybolmuş gibiydim. Gözlerimdeki yaşlar çöle düşen damlalara karıştı ve ruhum içsel bir çöküşün eşiğine sürüklendi. Sonunda kocam Salim'in cesediyle karşılaşmanın acı gerçeğiyle yüz yüzeydim. O an bir önceki umut ışığımın sönüp gitmesiydi. Kazada aldığı yaralar sonucu fazla ileriye gidemeyerek yaşamını yitirmişti. Artık birbirimize dokunamayacak ve birlikte hayaller kuramayacaktık. Bu gerçeklik içimde tarifsiz bir boşluğa neden oldu. Ellerim kararmış, zihnimi bir sis kaplamış gibiydi. Perişan bir halde kocamın soğuyan bedenini seyrettim. Onunla paylaştığımız anılar birer birer gözlerimin önünden geçti. Hayatımızın yarıda kesildiği yerde duruyordum ve dünya etrafımda yıkılmış gibiydi. Ancak bu trajedi beni daha da kararlı bir hale getirdi. Kendime geldim. Ben bir anne adayıydım. Güvenliği ve diğer kaybolan arkadaşlarımın izini sürmek içimdeki umutsuzluğa rağmen tek amacım haline gelmişti. Aramalarım ve araştırmalarım terk edilmiş bir Fransız kalesine ve ölümün izlerine götürüyordu. Garnizonun sessizliği bilinmeyen bir gücün pençesine düşmüş gibi hissettirdi. İçerisi kapkaranlık ve her köşe başında karanlığın içinde gizlenen korkunç sesler eşliğinde ne olduğu belli olmayan bir yaratık. İlerledim sessizce ve karanlığın içinde. Bir radyodan Doktor Matzir'in sesini duydum. İletişime geçmek için oraya ulaşmam gerekiyordu. Etrafta bulduğum araç gereçle o odaya bir şekilde ulaşmıştım.
Ancak bu umut ışığı içimdeki çaresizliği daha da derinleştirdi. Doktor Metzier çölde bir köyde olduğunu söylüyordu. Kafamı toparladım ve bu yerden çıkmaya karar verdim. Yine karanlığın içinden ve yaratık sesleri eşliğinde yavaş yavaş adımlarımı atarak bu garnizondan bir şekilde çıkmayı başarmıştım. Çöl köyüne gitmeye karar verdim. Umutla belki de kaybolan arkadaşlarımı bulabileceğim bir yer olacağını düşünerek. Ancak bu kararın ardında içimde bir yerde yatan çaresizlik ve yitik umutlar vardı. Yürüyüşüm çölün sessizliğinde kaybolan adımlarımın çaresizliğini yansıtıyordu. Yola devam ettim. Gözyaşları içinde ve içsel bir fırtına ile baş başa. Umutsuzca bir çözüm arayışında. Kaledeki karanlık odalarda ve geçmişin hayaletleriyle dolu koridorlarda geçen korkunç yolculuğumun ardından nihayet kendimi uzaylı dünyasının eski, yabancı bir binasında buldum. Bu inanılmaz yapı adeta zamanın ve uzayın derinliklerinden gelmiş gibi etrafımda yükseliyordu. Araştırmalarım bu tuhaf binanın kapı inşaatçıları adlı nesli tükenmiş bir toplum tarafından yaratıldığını gösterdi. Ancak bir felaketin ardından bu topluluğun mirası gölge adını verdikleri tehlikeli bir varlıkla yıkılmıştı. Uzaylı dünyasındaki bu eski tesisin içinde geçmişin hayaletlerinin izlerini takip ederek derinlere indim. Her adımda gölgenin gazabına ve kapı inşaatçılarının çaresiz kaderine dair yeni gerçeklere şahit oldum. Duvarlar arasında kaybolan anılarım adeta uzayın sonsuz boşluğunda kaybolan yıldızlar gibiydi. Dünyaya dönüşüm kabus dolu bir halüsinasyonla başladı. Bilincim karanlık bir gerçeklikten aydınlığa geçiş yaptığında hamile olduğumu ve bir mezarlıkta mahsur kaldığımı fark ettim. Bu mezarlık öteki dünya kapısının inşa edildiği birçok katmanın bir parçası gibiydi. Gözlerim bu eski yapıların derinliklerindeki gizemleri araştırma arzusuyla parlıyordu. Mezarlık ölülerin sessiz fısıltıları ve rüzgarın mezar taşları üzerindeki hüzünlü dansıyla çevriliydi. Adımlarım geçmişin hayaletlerinin izlerini takip ederken atmosferdeki gerilim giderek artıyordu. Her an öteki dünyanın sırlarının ortaya çıkması ve bu eski binanın derinliklerinde yatan karanlık gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla doluydu. Uzaylı dünyasında geçen bu ürkütücü serüven, bilim kurgu ve korkunun iç içe geçtiği bir atmosferde gerçekle hayal arasındaki sınırları zorluyordu. Araştırmalarım bu uzaylı dünyasındaki korkunç gerçekleri gün yüzüne çıkardı.
Vitea adlı işkence yoluyla elde edilen bir madde insanların yaşamlarını uzatma amacıyla kullanılıyordu. Ancak bu yaşam suyu olarak nitelendirilen Vitea aynı zamanda karanlık bir bedel taşıyordu. Bu bedel gölge adını verdikleri ve doğaya karşı isyan eden tehlikeli bir varlığın ortaya çıkmasına neden oluyordu. İnsanların özgeçmişlerinden elde edilen Vitea bir tür enerji kaynağı olarak kullanılıyor ve bu sayede öteki dünyada yaşamın uzatılmasını mümkün kılıyordu. Ancak bu süreçte yaşanan ahlaki çöküntü ve insana yapılan acımasız işkenceler gölgenin ortaya çıkmasına zemin hazırlıyordu. Vitea'nın kullanımı adeta bir lanetin kapılarını aralıyordu. Geçmişte yaşanan bir isyan bu sistemdeki dengeyi tamamen alt üst etti. İsyanın sonucunda dünya ve içindekiler yok olmuştu. İsyanın alevleri özgürlük ve adalet arayışında olanların, bu karanlık sistemle savaşanların direnişiyle birleşerek kuduz bir yangına dönüşmüştü. Ancak isyanın sonuçları kaçınılmaz bir felaketti. Dünya bir kez daha gölgenin gazabına ve içsel karanlığa teslim olmuştu. Bu karanlık hikaye, özgeçmişin bedellerini ve yaşamın anlamını sorgulayan bir trajediyi yansıtıyordu. İsyanın izleri uzaylı dünyasının bu korkunç gerçeğiyle birleştiğinde çaresiz bir çıkmazın içinde kaybolan karakterin içsel yolculuğunu daha da derinleştiriyordu. Köyde adı geçen kasabaya tesadüfen adım attım ve orada yaşayanların acımasız bir şekilde öldürüldüğünü gördüm. Doktor Metzger'in yönlendirmesiyle yakındaki kuleye ulaştım. Ancak bu yolculuk beni karanlığın en derin noktalarına götürdüğünden haberim yoktu. Kulenin içinde bir ayı tuzağıyla acı şekilde ters dönmem beni bambaşka bir korkuya yenik düşürmüştü. Ani bir ıslık sesi eşliğinde karşılaştığım Yasmin korkunç bir varlığa dönüşmüştü. Gözleri ölümle dans eden bir karanlıkla parlıyordu. Yasmin köylülerin ölümünden sorumlu olduğunu itiraf etti. İğrenç detaylarla anlattığı cinayetleri kanın ve çığlıkların birleşiminden doğan bir kabus gibi yankılanıyordu. Ancak Yasmin'e karşı başlattığım savaşta acımasız bir şekilde yendiğimi hissettim. Değişimin son anlarında beni özgür bıraktı. Ancak bu özgürlük karanlık bir bedelle geliyordu. Yasmin'in gözleri acıma ve merhametsizliğin derinliklerinde kayboldu ve bu an ruhumu sarsan bir kabusun başlangıcıydı. İnsan olduğundaki son seslerini duyabiliyordum.
Kaç Tasi, kaç! Sonrasında kaçmaya başladım. Çölde arkama dahi bakmadan karnımda taşıdığım ufak Amari ile birlikte koşmaya başladık. Kuledeki dehşetin ortasında ayağımın takılıp Yasmin'den arda kalan varlıkla göz göze gelmem bir olmuştu. Can havliyle çırpınışlarımın arasında kulağımın çınlamasına sebep olan bir silah sesi duydum. Doktor Metzier Yasmin'i kafasından vurmuş ve tam yanıma düşmüştü. Göğsümden sızan ağrı bedenimin içinde yankılanan bir çığlık gibiydi. Kurtarıcım olan doktor, ihanetin tam olarak yüz bulmuş haliydi. Ardında bıraktığı kaos içimdeki karanlığı daha da derinleştirdi. Daha fazla dayanamadım ve baygınlığım kafamdaki Amari ismini daha da belirginleştiriyordu. Uyandığımda bir mağaraya çekildiğimi sezdim. Doğum sancıları içinde Amari dünyaya gelmişti. Ancak sevinç ve acı arasında kayboldum. Çünkü doktor ve gezgin tılsımı ile birlikte kaçmıştı. Bu kaçış bir yandan umut vaat ederken diğer yandan içimde yanan intikam ateşini daha da körükledi. Hastalığa çare bulma pazarlığı, çaresiz bir anne ve çocuğunun geleceğini belirsiz kılan bir lanetin habercisiydi. Merkez kulesine geri döndüm. İntikamın bir yıldırım gibi içimde çakmasına neden olan anılarla dolu. Tihanna'nın teklifi, gruplarını kurtarmak adına Amari'yi feda etme önerisi içimdeki isyanı daha da alevlendirdi. Kocamın izinden gittiğim bu karanlık yolculukta beni hiç tanımadığım bir güce çeken bu olaylar zinciri içimdeki öfkeyi adeta ateşe çevirmişti. İmparatoriçenin aldatıcı planı, bizleri bir kurtuluş aracı olarak sunduğu çeşmeye yönlendirme girişimi içimdeki gücü daha da derinlere taşıdı. Kandırılmış ve kullanılmışlık hissi öfkenin kaynağı oldu. Artık boyun eğmeyecektim. Gulyabanilerin gerçek doğasını keşfetmek, aslında hasatçı olduklarını öğrenmek içimdeki ateşi daha da körükledi. Kulenin tepesine çıkarken adımlarımın her biri geçmişte yaşanan ihanetin ve kayıpların ağırlığını taşıyordu. Doktor Metzier'in karşısında durduğumda ellerim titriyordu. Ancak içimdeki kararlılık öfkeyi bastırdı. Onun ihaneti ve tuzaklarına düşmem içimdeki acıyı ve öfkeyi daha da keskinleştirdi. İmparatoriçenin çıka geldiği an gözlerimdeki ateşle karşılaştı. Aniden içimdeki öfkenin bir yıldırıma dönüştüğünü hissettim. Doktor Metzier'i acı bir şekilde öldürmüştüm.
Amari'nin özgeçmişle iyileştirilebileceği gerçeği annelik arzusunu içimdeki bu karanlık fırtınanın ortasında bir seçim noktasına getirmişti. Bir yanda Amari'nin iyileşmesini sağlama şansı, diğer yanda içimdeki intikam ateşi, kalbimde çalkalanan bu fırtınada karar vermek zordu. Ancak artık Tasi kendi kaderinin yönetmeni olmuştu. Öfke ve sevgi birbirine karışan duyguların içinde geleceği şekillendirmek adına kararlı bir adım atmaya hazırlanıyordu. Ve sonunda bu karanlık ve zorlu yolculuğunun sonunda Amari'yi yanımda bırakarak öteki dünyaya geri dönmeye karar verdim. İmparatoriçenin gazabına uğradım ve parçalanmış anılarımla yalnızca hayaletler arasında dolaşıyordum. Amari'nin masum yüzü içimdeki annelik arzusunu ve sevgiyi çağrıştırdı. Ancak kararlılıkla yüzleştim. İmparatoriçenin yalvarışlarına rağmen Amari'yi onun yanında bırakmam gerekiyordu. Kalbim çaresiz bir ayrılığın hüznüyle dolup taşarken ruhumun derinliklerine bir çığlık yankılandı. Öteki dünyaya dönüşüm bir rüyanın sona erdiği gibi tuhaf bir halüsinasyonla başladı. Bilincim Amari'nin masum yüzünü düşündükçe paramparça oldu. Bu karanlık dünyada çocuğumdan ayrı düştüğüm anın acısı ruhumu pençeleyen bir karanlıkta buluştu. Gözyaşlarım çölün sıcak rüzgarlarında kayboluyordu. Gulyabani'ye dönüşmemle birlikte parçalanmış anılarımla hayaletlerin arasında kayboldum. İmparatoriçenin gazabına uğramış, çaresiz ve yalnız kalmıştım. Artık sadece gölge bir varlık olarak dolaşıyorum. Kaybolmuş anılar ve yaşanmış acılarla çevrili. Öteki dünyanın derinliklerinde çocuğumu bırakmanın acısı ve bu korkunç varlığa dönüşmenin ağırlığı içinde kaybolup gidiyorum. Ve ben, Tasi, kayıp bir ruh olarak sonsuzluğa doğru sürüklenirken çocuğumdan ayrılmanın hüznü ve korkunç bir varlığa dönüşmenin lanetiyle boğuşmaya devam ediyorum.
Time has passed, and time is a thief. It has stolen your memories. The agony has faded, but so has every precious moment of joy. You have been hollowed out from the inside, and there's nothing left of the person you used to be.
But you try. You try to remember how to smile. You try to remember how to love. And one day you crawl out from your hiding place and step back into the world. And then, every day, you do what you must to survive.